Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video ile yine karşınızdayım. Sizlerle bugün arkadaşlar stres topu yapacağız. Balon ve tıraş köpüğüyle. İsterseniz tıraş köpüğünün diş macunu da veya slime da kullanabilirsiniz. O size kalmış. İsterseniz başlayalım. Şimdi ben böyle balonumu açacağım şöyle. Ve tıraş köpüğümü sıkacağım içine. Ama bu işlem biraz zorlu olabilir. Şöyle ucunu koydunuz mu içine? Şöyle gerisi kolay olabilir aslında ama biraz zor yani bunu yapmak. Şimdi sıkacağım. İnanmıyorum. Hava üflüyor resmen. Arkadaşlar ben bunu şişirip geliyorum. Arkadaşlar şişirdim yani içine tıraş köpüğünü ekledim. Üflemedim aslında. Yani garip bir şey döndü arkadaşlar böyle ama sakın arkadaşlar elinizde patlamaz yoksa her yeriniz tıraş köpüğü olur. Aslında bu böyle aynı böyle şeye benzedi. Zıp zıp bir topa benzedi. Yani arkadaşlar siz de yapabilirsiniz evinizde. Bu arada arkadaşlar burada Meryem Köseoğlu'na selamlar yolluyorum. Bizi takip eden bir arkadaşımız kesintisiz olarak. Arkadaşlar bu arada yorumlara ilk 10 kişi kim yorum yazdıysa onun adını bir sonraki videoda okuyacağım. Güzel bir şey oldu bence arkadaşlar bu. Çok güzel yani arkadaşlar. Bunu her şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de öbür türlü de kullanabilirsiniz ama yere düştü benim balonum. Alıp geliyorum ve aldım. Hoşçakalın.